Bakayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Kaan da yanında, gel oynayalım.
Gel.
Şimdi bu e, aklımızdan bir şey tutuyoruz. yirmi soru soruda biliyor Kaan. Ne tutalım?
Hmm.
Ne olsun?
Tavuk.
Tavuk olmaz.
Ee, hmm.
Top olsun.
Hayır. Ne o biliyor musun?
He. Bak hadi top, ya, top olsun arkadaşlar.
Yastık.
Şimdi e, elinizde tutmanız gerekir mi? Yani gerekiyor. Otomatik mutfakta bulunabilir mi? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Ee, bu şeyin içine bir şey konulur mu? Ha, hava konulur.
Konur.
Hayır. Yine. Dört köşesi var mıdır bu şeyin? Yok. O bir top. Genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı? Sığıyor benim. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Çalışma masasında bulunan bir şey biliyor mu? Bu, bu diyor. Hayır. Değil. Ee, ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet, bulunabiliyor. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Var aslında. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan ya, ya kırılmadan değiştiremiyor maalesef. Ortalama bir banyoda hayır. Düğmesi var mı? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Evet. Hayır. Bu şeyi yenip içilebilen bir şey mi? Hayır. Kol var mı? Hayır. Ne çıkacak acaba?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Top olacak. Krem demiş. Bilemedi. Buraya da top diye yazalım.
Hayır Nasrettin Hoca'da.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Bir, bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Bu sefer de lollipop tutalım.
Şimdi sen
Lollipop.
Hayır beşe tutacağım. Ee,
Böyle lollipop gibi bir şey olsun. Mesela.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
ee, top. Yok.
Topu yapmıştık.
Ha, basmadım mı daha?
Şey.
Arkadaşlar çorap dedik biz. Aa, ilk soruda gittik. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Hayır oğlum. Bir insanın kolayca hava havaya kaldırabileceğim bir şey. Bu evet. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Giyilebilir ya da vücuda takılabilir mi? Evet. Genellikle iki çift mi olur? Evet. Daha çok kadınlar mı kullanılır? Hayır. Vücudun parçası mı? Hayır. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu? Evet. Cebi var mı bu şeyin? Hayır. Genellikle beyaz renktedir mi bu şey? Emin değilim. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığabilir mi? Evet. Birine hediye olarak verilebilir mi? Sana çorap aldım. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum
Çorap abi.
Çorap.
Eğer bulamazsan bir tur daha yaparız.
ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aa, bildi. Ee, çoraptı.
Ben bildim.
Aferin sana.
Ben bildim. Salak mısın?
Boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Yok sen bilmedin, bu bildi.
Bir oyuna daha var mı?
Zaten bu bildi. Var mı? Var var.
Şimdi bir tur daha arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne olsun bu sefer?
Ben de onun ne olduğunu soruda biliyorum.
Havlu.
Arkadaşlar bir havlu dedik. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı? Evet. Ee, ortamda bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Bir şeyin içine konur mu? Hayır. Genellikle dört köşesi mi var? Evet. Kırmadan katlanabilir mi? Evet. Ee, ortalama bir banyoda bulunabilir mi? Evet. Temizlik yapmak için kullanılır mı? Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet. Cebine taşıyabilir misin? Evet. Birine hediye olarak verilebilir mi? Çeyiz olarak? Evet. Bu ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
Havluydu. Bu da son arkadaşlar.
Ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi.
Bildi vallahi.
Hepsi bildi.
Arkadaşlar kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Ee, video kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı.
Kanalıma abone olun.
Bu ilk videom değil. Ee, bu arada hatırlatmak isterim, neyse zaten başlıkta da görürsünüz. Ee, geri dönüş videom bu benim. Hadi kalın sağlıcakla.
Bay bay.